A D doğru parçası burada açıortaymış. Dolayısıyla bu iki açı birbirine eşit, alfa alfa diyebiliriz. Burada A D'miz iç açıortay olduğuna göre iç açıortay teoreminden faydalanılabilir. Burada arkadaşlar iç açıortay teoremi diyor ki kenarların birbirine oranı eşittir tabanların birbirine oranı. Yani dört bölü x. İçler dışlar yaparsak sekiz x eşittir yirmi dört. X dediğimiz değer üç santimetredir. D şıkkıdır. Açılarımız birbirine eş. Alfa alfa dedik. iki A B üç A C'ye eşitse A B uzunluğumuza üç K dersek A C uzunluğumuz iki K. Yine burada arkadaşlar iç açıortay teoreminden faydalanıyoruz. İç açıortay teoremine göre kolların birbirine oranı üçe iki. Dolayısıyla burası üç x ise N C uzunluğumuz iki x. Üçgenimizin çevresi kırk beş santimetre. Çevremiz burada nedir arkadaşlar? üç K artı iki K artı üç x artı iki x'imiz kırk beş. Yani düzenlerseniz beş K artı beş x eşittir kırk beş santimetre. E, sadeleştirdiğimizde de K artı x dediğimiz değer dokuzdur. Bizim aradığımız burada A B artı B N. A B'miz üç K, diğeri de üç x. Dolayısıyla üç K artı üç x arıyoruz. Bunu da üç parantezinde yazarsanız üç çarpı K artı x. Yani üç çarpı dokuzdan cevabımız C şıkkı. C D'miz iç açıortay olduğuna göre açılarımız aynı. Tabanlarımız ikiye dört ise burada kenarlarımız da yine ikiye dörttür. iki K'ya dört K diyebiliriz. Yine benzer şekilde burada bakın burası teta teta. A E'miz de A köşesine ait olan iç açıortay. Burada bakın e, kenarlarımızı bilmiyorum. A B C üçgenimizde kenarlarımız x ve dört K dedim. Tabanlarımız da üç ve iki K. Yine burada iç açıortay teoreminden x'in dört K'ya oranı üçün iki K'ya oranıdır. K'lar gitti. iki x eşittir dört çarpı üçten on iki. A B yani x de altı santimetre ile E şıkkıdır. Öncelikle yukarıdaki B C D üçgeninde iç açıortay teoremi uygularsak ikiye altı yani üç katı. Dolayısıyla buraya bir K derseniz E B uzunluğumuz üç K'dır. Şimdi aşağıdaki üçgene geçiyoruz. A B D üçgeninde açılarımız aynı. A E'miz iç açıortay. İç açıortay teoreminden buradan kolların birbirine oranı dördün x'e oranıdır. Tabanların oranı da bir K'nın üç K'ya oranıdır. K'lar gider, içler dışlardan A B dediğimiz x'imiz on iki santimetre gelir.
Üçgenimizin tüm kenarları santimetre cinsinden birer tam sayıdır. A D'miz dört, C D'miz de altı olduğuna göre çevremizin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi burası dörde altı ise arkadaşlar burada alfa alfa var. İç açıortay teoreminden kolların birbirine oranı iki bölü üçtür. Demek ki burası iki K'ya üç K. Şimdi iki K ve üç K sonsuza kadar büyük değerler seçilemez. Çünkü neden arkadaşlar? Üçgenimizin bir kenarı diğer iki kenarın toplamı ile farkı arasında bir değerdir. Yani buradan K değerimiz ondan küçük, on değerimiz de beş K'dan küçük. Her iki tarafı burada beşe bölerseniz K değerimiz ikiden büyüktür. Yani aradığımız K değeri ikiden büyük, ondan da küçüktür. Çevreyi aradığımıza göre arkadaşlar burada iki K artı üç K beş K'dır. dört artı altıdan da on. Yani burada beş K artı onu arıyoruz. Burada K değerimizin alabileceği en büyük değer nedir? dokuzdur. K'mız dokuz olduğuna göre çevremizde beş çarpı dokuz artı ondan en çok elli beş santimetre olabilir. D şıkkıdır. Birbirine eş iki tane açımız var. Bunlara alfa alfa diyelim. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle B E C üçgenine bakıyoruz. Taradığımız üçgende B D'miz iç açıortay. Tabanlarımız üçe beş. Dolayısıyla B E'ye üç K derseniz B C'miz beş K'dır. Burada bakın A B'miz B D'ye dikmiş. Yani dolayısıyla buraya teta derseniz alfa artı teta'mız doksan derece. iki ile çarptığımızda iki alfa artı iki teta'mız da yüz seksen. Peki bunu neden verdik? Bakın buradaki açıların tamamını topladığımızda yüz seksen olmalı. iki alfa var, teta var. Dolayısıyla bir tane teta daha gerekir. Burası da teta'dır. Demek ki buradaki A B uzunluğumuz teta teta'dan dolayı dış açıortay. Şimdi burada dış açıortay teoremini bilmemiz gerekir. Buradaki A B'miz dış açıortaysa x'in tamamına oranı, yani şeklimizi yan çevirdim. X'in A C'ye oranı x bölü x artı sekiz eşittir B E'nin B C'ye oranı. B E'mize üç K demiştik. B C'mize de beş K dedik. üç K'nın beş K'ya oranı. K'lar gider. İçler dışlar yaparsak beş x üç x artı yirmi dörde eşittir. iki x'imiz de yirmi dörttür. iki x'imiz yirmi dört ise sadeleşirse x değerimiz, yani buradaki A E uzunluğumuz on iki santimetredir.
K noktası üçgenimizin iç teğet çemberinin merkezi ise C D uzunluğumuz kaç birimdir? Burada arkadaşlar iç teğet çemberin merkezi ise burada iç açıortayların kesiştiği noktadır. Alfa, alfa, teta, teta diyebiliriz. Şimdi A B C üçgeninde iç açıortay teoremi yapıyoruz. C köşesine bakıyorum. Burada C E'miz iç açıortay. Kenarlarımız sekiz birime B C birim, sekiz bölü B C, o da eşittir tabanların birbirine oranı. Yani dört bölü altıdır. Buradan içler dışlar yaparsanız B C uzunluğumuz on iki santimetre. Yani buraya x dersek B D uzunluğumuz on iki eksi x'tir. Şimdi A köşesine bakalım. Burada yine A D'miz iç açıortay. İç açıortay teoremini uygulayabiliriz. Burası dört artı altıdan ondur. A C uzunluğumuz da sekizdir. Kolların birbirine oranı tabanların birbirine oranla eşittir. on iki eksi x bölü x'e eşit. İçler dışlar yaparsanız on x eşittir doksan altı eksi sekiz x. X'leri sol tarafa attık. on sekiz x eşittir doksan altı. X'imiz doksan altı bölü on sekiz. doksan altı bölü on sekizi de altı ile sadeleştirirseniz cevabımız on altı bölü üçtür. A seçeneğidir. B D'miz iç açıortay olduğuna göre arkadaşlar bu açılara alfa alfa diyebiliriz. Öncelikle A B E üçgeninde iç açıortay teoremini uygulayalım. İç açıortay teoremine göre arkadaşlar alfanın karşısında bakın iki santim ve üç santimetrelik tabanlar varsa kollarımız iki K'ya üç K'dır. B E'miz C E'ye eşitse burası da iki K'dır. Şimdi büyük üçgene bakalım. Yine A B C üçgeni diyelim. İç açıortayımız yine bakın burada B'de iç açıortaylık var. Yine aynı teoremden faydalanacağız. Buraya da x diyelim. Şimdi büyük üçgende burası dört K. B'nin sağında ve solunda üç K ve dört K var. üç K'nın dört K'ya oranı tabanların birbirine oranına eşittir. altının X'e oranıdır. Burada sadeleştirdiğimizde üç x eşittir yirmi dört santimetre. X'imiz yani C D uzunluğumuz da sekiz santimetredir. E şıkkıdır. A E'nin uzunluğu E C'nin iki katı olduğuna göre buraya iki x'e x diyebiliriz. B D'miz de C D'nin iki katı. Burası y ise burası da iki y'dir. A B uzunluğumuz on sekiz. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle A D C üçgeninde iç açıortay teoremini uyguluyoruz. İç açıortay teoreminde kolların birbirine oranı tabanların birbirine oranıdır. iki x'in x'e oranı ikidir. Dolayısıyla iki y'nin y'ye oranı olacak şekilde A D'ye iki y dedik. Şimdi taramış olduğum üçgene bakarsanız burada yine F D'miz iç açıortay. Burada bu kez A B D üçgeninde iç açıortay teoremini uyguluyoruz.
Burada iki y'nin iki y'ye oranı birdir. Demek ki bu iki uzunluk birbirine eşit. İkisi de k'dır. Biz burada A B'nin on sekiz olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla iki k eşittir on sekizdir. ikiye bölersek k'mız dokuzdur. Aradığımız değer zaten B F değeriydi. Cevabımız C şıkkı. B C kenarı üzerinde bir D noktası var. Bu noktanın hem A B'ye uzaklığı hem de A C'ye uzaklığı birbirine eşit. Buna göre buradaki x birim dediğimiz C D uzunluğumuz kaç metredir? Uzaklık dediğine göre buradaki açılarımız doksanar derece. Bu ikisi birbirine eşit dediğine göre bunlara A birim A birim diyebiliriz. Sonrasında A ile D'yi birleştiriyoruz. Bunları birleştirdiğimiz zaman iki üçgende bir numaralı ve iki numaralı üçgenlerde iç açılarımız doksan doksan. doksanın karşısında ikisinde de aynı uzunluk var, B birim. Diğer kenarlarımız da A birim. Demek ki diğerleri de C birim, C birim diyebiliriz. Yani burada bir ve iki numaralı üçgenler birbirine eş üçgenler. Dolayısıyla bu açılarımız alfa alfa denilebilir. Şimdi burada arkadaşlar A B C üçgeninde iç açıortay teoremi yapıyoruz. Bakın A D'miz açıortay olduğu için doksanın yüz yirmiye oranı tabanların birbirine oranla eşittir. Tamamına yüz kırk dersek burası yüz kırk eksi x'tir. Yani yüz kırk eksi x'in x'e oranıdır. Sadeleştiriyoruz. üç bölü dört eşittir yüz kırk eksi x bölü x'tir. İçler dışlar yaparsanız dört çarpı yüz kırk beş yüz altmış eksi dört x. yedi x'imiz buradan beş yüz altmış gelir. Sadeleştirirseniz aradığımız mesafe seksen metredir. A B C D dörtgenimizde D noktasını ve B noktasını C K ve C F boyunca katladığımızda bu noktalar M noktası üzerinde çakışıyor. Şimdi ikinci şekli birinci şeklimizin üzerine çizelim. D K'mızı aldık, katladık. Burası artık M K oldu. B F'yi katladık. Bu da artık M F oldu. Şimdi burada katladığımız zaman D K'mız M K'mıza eşit. B F uzunluğumuz da M F uzunluğumuza eşit olacak. Ayrıca bu açılarımız da alfa alfa teta teta olacak. Şimdi burada bakın A K uzunluğumuz altı birim, D K uzunluğumuz dört birim. Ben burada öncelikle C D A üçgenine bakıyorum. Bu üçgende C K uzunluğumuz iç açıortay. Bakın burası C köşesi alfa alfa dörde altı. Demek ki C D'miz dört K ise C A'mız buradan altı K olmalı. Kenarların oranı tabanların birbirine oranla eşit. Burası dört K. Sonrasında arkadaşlar katladığımız zaman burası yine değişmedi. dört K oldu. C A'nın tamamı altı K. Dolayısıyla burası da altı K eksi dört K'dan iki K'dır.
Şimdi burada C, B C'yi katladık. M C oldu. Demek ki burası da yine ne olacak? dört K olacak. Şimdi de C A B üçgeninde iç açıortay teoremi yapalım. Burada bakın C F'miz teta teta olacak şekilde açımızı ikiye bölmüş. C açısı ikiye bölündü. Kenarlarımız B C uzunluğumuz dört K. A C uzunluğumuz da az önce bulmuştuk, altı K'ydı. A F uzunluğumuz burada üç birim verilmiş. Buraya da X diyelim. Yani burada altı K'nın dört K'ya oranı eşittir üçün X'e oranı. K'lar gitti. X'imiz buradan iki birimdir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır.